Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri unutmayın. Sizler de Ayşegül Görkünce'ye abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neler oluyor hayatta? Ya rüya gerçek olsa, sabah olup uyanınca her şey ayrı kalsa, beni unutmuşlar işte. Bak işte orada, orada. Anladım çok yanlışım. Beni seviyormuş oysa. Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz de yo yaşam, yo aşk olsa gerek. Karanlıkta sokaklar, elimde bir çiçek. Bana bakıyor, gülümsüyor. Neler oluyor hayatta? Sabah uyanınca her şey ayrı kalsa. Beni unutmuşlar. Anladım çok yanlışım. Beni seviyormuş oysa. Beni unutmuşlar. Anladım çok yanlışım. Beni seviyor. Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz de yo yaşam mı? Aşk olsa gerek. Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey! Karanlıkta sokak, elimde bir çiçek. Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsun. Sabah uyanınca her şey ayrı kalsa. Görüşürüz.